Herkese selamlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber iPhone on iki ile iPhone X R'ı karşılaştırıyoruz. Bakalım aradaki dört bin T L farka değer mi? Bakalım iPhone X R kullanıcıları iPhone on ikiye geçince onların ne gibi değişiklikler bekliyor? Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İki telefonunda şöyle bir baktığımızda dikkat çeken farklılığı tasarımı. Tasarımlarına geldiğimizde iPhone on ikinin yanlarının düz olduğunu görüyoruz. Aynı iPhone dört, dört S, zaten dört ile dört S'in kasası aynı ve iPhone beş S'teki gibi dümdüz tasarım görüyoruz. iPhone X R'a geldiğimizde iPhone altıdan beri kullanılan yedi Plus mı dersiniz, sekiz Plus mı, iPhone on bir mi? Hepsinde gördüğümüz böyle yuvarlak hatlı bir tasarım görüyoruz. iPhone X R yüz doksan dört gram olarak karşımıza çıkarken iPhone on iki ise yüz altmış dört gram olarak karşımıza çıkıyor. X R'ın kalınlığı sekiz nokta üç milimken on ikinin kalınlığı ise yedi nokta dört milim. iPhone on iki iPhone X R'a göre hem daha hafif hem de daha ince olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geldik ekran teknolojilerine. iPhone X R'a baktığımızda L C D panelli bir ekran görürken iPhone on ikide ise O L E D tabanlı bir ekran görüyoruz. Bu aradaki fark nedir diye soracak olursanız O L E D ekran arkadaşlar L C D ekrana göre hem renklerin kontrastı daha yüksek, hem renklerin doygunluğu daha yüksek, hem de parlaklığı gözle görülür, hissedilir şekilde daha yüksek. Mesela atıyorum siz dışarıdasınız, gündüz ışığında iPhone X R'ın ekranı görmek biraz zorken iPhone on ikinin O L E D ekranı sayesinde parlaklığının daha yüksek olması sayesinde ekranı daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani O L E D ekranın bayağı büyük avantajları var. Mesela atıyorum gece film falan seyrederken altta üstte oluşan siyah bantları biliyorsunuzdur. iPhone X R'da o siyah bantlar böyle gri gibi gözükürken iPhone on ikinin ise o siyah bantlar tamamen simsiyah olduğu için gözümüzü rahatsız etmiyor. Hazır ekran demişken ekran kasa gövde oranlarına baktığımızda iPhone on ikinin çerçevelerinin iPhone X R'a göre daha ince olduğunu görüyoruz. Bu da telefonu kullanırken bize daha hoş gelen bir görüntüyü sağlıyor. iPhone X R'da on iki megapiksellik kamera bulunurken iPhone on ikide de on iki megapiksellik kamera bulunuyor. Ama iki yıl sonra çıkmış daha yeni bir lensle karşımıza çıkıyor. Yani tabii ki de iPhone on iki ile iPhone X R'ın kamerası arasında bir fark var. İkisi de on iki megapiksel diye aynı kameralar mı gibi anlaşılmasın. Bunu test etmek ve görmek için şimdi gelin kamera performansına. Evet gençler, videoda bahsetmeyi unutmuşum. Sizin de gördüğünüz gibi iPhone on ikide bir tane daha fazladan kamera mevcut. Bu kameramızda on iki megapiksel değerinde geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor. Siz iPhone X R'da geniş açılı fotoğraflar çekemezken iPhone on ikide bu fazladan kamera sayesinde geniş açılı fotoğrafları rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bunu da söylemeyi nasıl unuttuysam hiçbir fikrim yok. Sonradan araya sıkıştırıyorum bilginize.
iPhone X R'da üç gigabayt RAM görürken iPhone on ikide ise dört gigabayt RAM görüyoruz. Apple işletim sistemi iOS o kadar hafif bir işletim sistemi ki arayüzü kullanırken çok RAM'e gereksinim duymuyor. Ama yine de dört gigabayt RAM olması güzel bir avantaj. iPhone X R'da yedi nanometre sürecinde üretilen Apple A on iki Bionic işlemci görürken iPhone on ikide ise beş nanometre sürecinde üretilen Apple A on dört Bionic çip görüyoruz. Bu ne demek mi oluyor? İki nesil daha yeni bir işlemci. iki yıl sonra çıkmış daha iyi bir işlemci. Daha performanslı, daha hızlı çalışan bir işlemci. Ama bu günlük hayatımıza ne kadar etki ediyor? Biz günlük kullanımımızda YouTube'a girerken, Instagram'a girerken, TikTok'a girerken, aklınıza gelebilecek tüm uygulamalara girip çıkarken işte işlemcim iki yıl sonra çıkmış, daha hızlı çalışıyormuş, yok işte A on iki olsaydı kasardı falan filan, bu tür şeyler yok. Ama işlemcinin daha yeni olması oyunlarda biraz etki edebilir. Oyun konusuna geldiğimizde de ben iPhone X R'da P U B G'de en yüksek ayarlarda H D R grafiklerde kasmadan oyun oynayabiliyorum. Ama Apple A on dört çipi kullanan iPhone on ikide bir tık daha rahat oynayabileceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işlemcinin değişmesi günlük hayatımızda pek etki etmezken böyle performans testi uygulamalarında aradaki farkı görebiliriz. İşte bu AnTuTu benchmark skorlarından falan bahsediyorum. iPhone on ikide iki bin sekiz yüz on beş miliamper batarya görürken iPhone X R'da iki bin dokuz yüz kırk iki miliamper batarya görüyoruz. iPhone on ikide yirmi wattlık hızlı şarj desteği varken iPhone X R'da ise on beş watt hızlı şarj desteği mevcut. Şimdi gelin arkadaşlar, bu bahsettiğim işlemci iki yıl sonra çıkan daha yeni bir işlemci olan Apple A on dört Bionic ile Apple A on iki Bionic işlemciyi bir karşılaştıralım. Uygulamalara giriş çıkış hızlarına bakalım. Ne kadar hız farkı var buna bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz videolar çektiğimde de size bildirim gelmesi için yandaki bulunan zil butonunu açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.